Merhaba, ben Enes. Bugün Zeblaze markasının Ares model bir retro görünümlü akıllı saatini inceleyeceğiz. Daha önce incelemesini yaptım. Amazfit Retro modeline tasarım açısından oldukça benziyor. Bu modelde titreşim özelliği ve renkli ekran bulunmuyordu. Ares modelinde bu iki özellik de bulunuyor. Ayrıca tansiyon ölçümü, yirmi dört saat nabız takibi ve sporla alakalı diğer akıllı saatlerdeki benzer özellikler de Ares modelinde mevcut. Bir nevi Amazfit Retro modelinin renkli ekranlısı olmuş diyebiliriz bu saat için. Eğer retro görünümlü ve yeni nesil özellikleri bir arada bir saat arıyorsanız eğer Zeblaze Ares modeli tam olarak bu amaç için üretilmiş. Saati yurt dışından alıyorsunuz ancak hepsiburada nokta com'un yurt dışı servisi üzerinden aldığınız için ekstra herhangi bir vergi ödemiyorsunuz. on gün içerisinde elime ulaştığı satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Son olarak video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi detaylı olarak incelemeye başlayalım. Saat bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Mıknatıslı bir şarj aleti ve oldukça detaylı bir şekilde hazırlanmış bir kullanım kılavuzu geliyor yanında. Saatin otuz iki gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Kolda varlığıyla yokluğu bir diyebilirim. Saat tasarım olarak Amazfit Retro modeline oldukça benziyor gördüğünüz gibi. Bir miktar daha büyük ekranı. Yine yan kısımlarında aynı şekilde tuşlar konumlandırılmış. Amazfit Retro'da burada da tuşlar bulunuyor. Ares modelinde herhangi bir tuş bulunmuyor burada. Saatte bir nokta üç inçlik iki yüz kırka iki yüz kırk T F T bir ekran kullanılmış. yüzde seksen beş ekran kasa oranı olduğu belirtilmiş. Bu şekilde çok çok yakına bakarsanız bir miktar pikseller gözüküyor ancak normal kullanım esnasında herhangi bir şekilde ekrandan rahatsız olmuyorsunuz. Oldukça gayet net bir ekranı bulunuyor saatin. Kordonlarını çoğu akıllı saatte bulunan şu kısımdan kolay bir şekilde çıkartıp takamıyorsunuz. Ancak yirmi milimetrelik kordonlar kullanılmış. Farklı bir kordonda kullanabiliyorsunuz. Kordon kalitesi gayet iyi ancak bir miktar sert. Ekran parlaklığı güneş altında görülebilmesi için fazlasıyla yeterli seviyede. Saate yakından baktığımızda iki adet tuş bulunuyor yan kısmında. Saati iki haftadır kullanıyorum. Herhangi bir şekilde ekranında bir çizilme olmadı. Ekranı da bir miktar derinde olduğu için, yani bu kısımlar da kalın olduğu için oldukça korunaklı oluyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir miktar parmak izi bırakabiliyor eğer bu şekilde yandan bakarsanız. Onun haricinde günlük kullanımda bu parmak izlerini fark etmiyorsunuz. Saatin üç farklı renk seçeneği bulunuyor. Yeşil, siyah ve bu şekilde turuncu olarak. Açıkçası turuncu renk benim en çok hoşuma giden renk oldu. Buradan ekranı açıp kapatabiliyoruz veya kolumuzu bu şekilde kaldırdığımız zaman da ekran uyanıyor. Ekran uyanması olarak diğer akıllı bilekliklere göre bir miktar geç uyanıyor gibi bir hissiyat oluşturdu bende açıkçası. Yaklaşık olarak bir yarım saniye ile bir saniye arasında bir uyanma süresi var ekranının. Alt bölüme bastığımız zaman burada spor kısa yollarını görüyoruz. Bu şekilde elimizi aşağı doğru çektiğimiz zaman bir kısa yol bulunuyor. Burada ayarlara ulaşabiliyoruz. Ekran parlaklığını değiştirebiliyoruz ve rahatsız etme moduna geçiş yapabiliyoruz. Elimizi soldan sağa doğru çektiğimiz zaman günlük adım ve özet bilgilerini, nabzı, son gece kaç saat uyuduğumuzu, hava durumunu ve müzik çaları görüyoruz. Burada kısa yollar konumlandırılmış bu şekilde. Bu şekilde elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman da saatin ana menülerine ulaşıyoruz. Bu şekilde menüler arasında herhangi bir takılma yok. Saatin iç ekranı bir miktar içeride kaldığı için dokunurken bazen bu köşelere dokunabiliyorsunuz. Ancak hani kontrol açısından herhangi bir sorun yok.
Elimizi yukarı doğru çektiğimiz zaman da son gelen sekiz bildirimi buradan okuyabiliyoruz. Saatin teknik özelliklerini burada görüyorsunuz. yüz yetmiş miliamperlik bir pil kullanılmış bu saatte. Sadece saat olarak kullandığınız zaman on beş gün, normal kullanımda ise yedi gün boyunca kullanılabildiği yazılmış. Ben yoğun bir şekilde kullandım. beş gün boyunca dayanabildi bana bataryası. Yaklaşık olarak iki haftadır kullanıyorum bu saati. üç kere şarj ettim. bir buçuk saatte de tam şarjına ulaşıyor. Yine beş A T M'lik bir suya karşı dayanıklılık seviyesi bulunuyor. Üzerinde de yazdığı gibi suya karşı dayanıklı, yani rahat bir şekilde havuzda veya duşta bu saati kullanabilirsiniz. Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman bu akıllı saati iki haftadır kullanıyorum. Yaklaşık olarak on gece koluma taktım. Bir gece yanlış ölçtü. Onun haricinde yattığım saati ve kalktığım saati dakikası dakikasına doğru ölçtü. Ancak gündüz uykusunu ölçemiyor. Yani bazı akıllı saatler, örneğin amazfit Retro modeli, gündüz uyuduğunuz zaman bunu şekerleme kısmı olarak uygulaması üzerinde gösteriyor. Bu model gündüz uykusunu ölçemiyor. Onun haricinde adım ölçeri konusunda herhangi bir şekilde fazla ölçtüğü veya eksik ölçtüğü yönünde bir izlenim uyandırmadı bende. Parmaktan nabız ölçen oksimetre ile yaptığım testte neredeyse oksimetre ile benzer sonuçlar verdi nabız ölçümü açısından. Yine nabız ölçümü kısmında arka tarafını boş bıraktığınız zaman, yani masaya koyduğunuz zaman masanın nabzını ölçmüyor. Bu da nabız ölçümü konusunda daha doğru bir sonuç verdiği izlenimi uyandırıyor bizde. Yine bu saatte tansiyon ölçümü özelliği de bulunuyor. Tansiyon aleti elimde olmadığı için bu şekilde bir sonuç elde ettim. Birebir de bu tarz saatlerin sağlık verilerine güvenmek doğru olmaz açıkçası. Sadece fikir verebilir. Ama bu tarz bir özelliğin de bu fiyat bandında bir saatte olması güzel bir durum. Saatte hareket hatırlatıcısı özelliği de bulunuyor. Yani sabit bir şekilde durduğunuz zaman uygulaması üzerinden bu süreyi belirliyorsunuz kendiniz. Ayağa kalkmanız yönünde uyarı veriyor. Bununla alakalı da birkaç kere ayaktayken de bu uyarıyı verdi. Yani bu özelliğinde de saatin bir miktar hata payı bulunuyor. Saatte on üç adet spor modu bulunuyor. Sporu direkt saat üzerinden veya uygulaması üzerinden başlatabiliyorsunuz. Spor yapma ekranında yaktığınız kaloriyi, gittiğiniz mesafeyi, attığınız adımı veya gidilen kilometreyi spora göre değişiyor bu gösterdiği özellikler. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Ancak herhangi bir şekilde spor yapma ekranında müzik kontrolü kısmına geçiş olmuyor. Sadece spor yapma ekranında olabiliyorsunuz veya sporu durdurabiliyorsunuz. Saatin diğer özelliklerini spor yaparken kullanabilmeniz için spor aktivitesini durdurmanız gerekiyor. Bildirim alma kısmına geldiğimiz zaman saat üzerinde herhangi bir hoparlör olmadığı için bildirimlerini bize titreşimle veriyor. Saat titreşim seviyesi ortalama seviyede diyebilirim. Yani ben sabah rahat bir şekilde bu saatin titreşimiyle uyanabildim. Özellikle bir akıllı saatte en çok dikkat edilen noktalardan birisi bildirimlerini alma konusu. Bu akıllı saatte de herhangi bir şekilde bildirimleri alamama veya bildirim kaçırma gibi bir durumla karşılaşmadım. Bu şekilde kolunuzu hafif yaklaştırdığınız zaman yine okuyabiliyorsunuz mesajları, ancak biraz daha saat uzaktaysa eğer uzak mesafeden okumanız bir miktar zor olabilir yazı karakteristiğinden dolayı. Saate bildirim geldiği zaman ekran otomatikman uyanıyor. Son gelen sekiz bildirimi bu şekilde gördüğünüz gibi görebiliyoruz. Mesajları bir kere okuduktan sonra mesajlar otomatikman siliniyor. Yine emoji desteği bulunmuyor. Türkçe karakter desteği bulunuyor. Uygulamasında diğer seçeneği de olduğu için üçüncü parti uygulamalardan da bildirimleri alabiliyorsunuz. Bildirim almama veya bildirim kaçırma gibi bir sorunla karşılaşmadım. Akıllı saat ile telefon arasında bir bağlantı koptuğu zaman direkt bunu saat ekranında gösteriyor ve titreşim olarak bize uyarı veriyor.
Bu kısım güzel olmuş. Bu şekilde bağlantı koptuktan sonra tekrar aynı yere geldiğiniz zaman otomatikman bağlanıyor. Yani bağlantı konusunda tekrar bağlanamama gibi bir sorunla karşılaşmadım bu saatten. Genel olarak akıllı saatin fonksiyonlarını burada görüyorsunuz. Fiyat bandına göre benzer özellikler bulunuyor. Diğer akıllı saatlerden en ayrıştıran özelliği olarak tansiyon ölçümü özelliği bulunuyor. Onun haricinde diğer özellikleri benzer denebilir. Saatin menülerine bir yakından baktığımızda bu şekilde kenara doğru geçtiğimiz zaman menüleri karşılıyor bizi saatin. En üst bölümde spor kısmını burada günlük olarak yaptığımız aktiviteleri özet olarak görüyoruz. Burada nabız, burada tansiyon ölçümü, alt bölümünde gece kaç saat uyuduğumuzu derin ve hafif uyku olarak görebiliyoruz. Burada üç günlük hava tahminini görüyoruz. Alt kısmında gelen bildirimler, gördüğünüz gibi burada görüyoruz bildirimleri. Bu daha fazla seçeneğine bastığımız zaman burada kronometre, geri sayım sayacı da bulunuyor. Geri sayım sayacı arka planda da çalışıyor. Yani arka planda bu şekilde bıraktığınız zaman süre dolduğu zaman saat titriyor. Burada el feneri özelliği bulunuyor. Bu sayede karanlıkta özellikle kapının dilini bulma konusunda oldukça işe yarıyor bu özellik. Burada da iPhone'u bul kısmı bulunuyor. Buraya bastığımız zaman bu şekilde telefonumuza bildirim göndererek yerini bulabiliyoruz. Aynı anda saate bağlıysa eğer. Bu en alt kısımda da ayarlar kısmını görüyoruz. Burada üç adet içerisinde yüklü tema ve bir adet de özelleştirilebilir tema bulunuyor. Uygulaması üzerinden de otuz bir adet farklı temayı saate yükleyebiliyorsunuz. Tema sayısı olarak çok fazla değil ancak temaları kaliteli ve göze hoş geliyor. Yine ayarlar kısmına buradan kısa yol olarak da girebiliyoruz. Burada ekran parlaklığı gördüğünüz gibi buradan ayarlanıyor. Alt bölümde saati kapatmak, resetlemek ve uygulama ile alakalı olan kısımlar bulunuyor. Bu şekilde ana ekrandayken elimizi sağa doğru kaydırdığımız zaman da yine etkinlik özetleri, nabız, uyku, hava durumu ve müzik kontrolünü görüyoruz. Müzik kontrol kısmında ise bu şekilde çalan parçaları değiştirebiliyorsunuz. Ancak herhangi bir şekilde ses kontrolü bulunmuyor ve parçanın ismi de yazmıyor saatin ekranında. Menüsünü uygulaması üzerinden özelleştiremiyorsunuz. Onun haricinde kontrol açısından ve menü kullanışlılığı açısından başarılı bir saat. Saati GloryFit uygulaması üzerinden kontrol ediyoruz. Bu şekilde uygulamayı açtığımız zaman tüm sağlık verilerinle alakalı istatistikleri burada görebiliyoruz. Üzerlerine bastığımız zaman da günlük olarak kaç adım attığımızı gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde saatlik olarak da görebiliyoruz. Yine alt kısımda uykuyla alakalı burada veriler de mevcut. Derin uyku, hafif uyku ve uykuyla alakalı tavsiyeler de veriyor bize uygulaması. Yine buradaki kalp atış hızımızı da grafiksel olarak saatlere göre görebiliyoruz. Alt kısımda ise tansiyon kısmı bulunuyor. Burada tansiyon ölçümüyle alakalı istatistikleri de burada görebiliyoruz. Spor kısmına bastığımız zaman burada direkt bir koşu başlatabiliyoruz. Bunu başlattığımız zaman saatin G P S'ini kullandığı için bir haritalama da yapıyor saat. Yine bu cihaz kısmına bastığımız zaman burada tüm ayarlar mevcut gördüğünüz gibi. Üst kısımda tema seçeneklerini görüyorsunuz. Burada otuz bir adet hazır tema seçeneği bulunuyor burada. Tema sayısı çok fazla değil ancak göze hoş gelen kaliteli temalar olduğunu söyleyebilirim. Alt bölümde yirmi dört saat nabız ölçümünün açılmasıyla alakalı bir kısım. Burada bildirimlerle alakalı. Yine burada S M S ile ilgili bir ayar. Burada ise bildirim almak istediğimiz uygulamaları seçiyoruz. En alt kısımda diğer seçeneği de olduğu için üçüncü parti uygulamalardan da bildirim alabiliyoruz. Sahibinden nokta com gibi. Burada bir hareket hatırlatmasını ayarlayabiliyoruz. Bu kısımda da alarm kısmı bulunuyor. Titreyerek bize alarmını bildiriyor saat. Burada ise bilekliğin ekranını kaldırdığımız zaman elimizi ekran açılıp açılmamasıyla alakalı ayarları görebiliyoruz. Burada ise belirlediğiniz saatlerde bileklik bildirim vermiyor. Rahatsız etme moduna otomatikman geçiyor. Yine alt bölümde diğer ayarlar kısmında da fotoğraf çekme talimatı verebiliyorsunuz bu saate. Bu şekilde kameradayken kolunuzu salladığınız zaman gördüğünüz gibi fotoğraf çekebiliyorsunuz. Alt kısımda bilekliği bul bulunuyor. Bileklik titriyor bu şekilde. Buradan da ekranın kaç saniye uyanık kalması istiyorsanız onu buradan seçebiliyorsunuz. Bu en alt kısımdan da saatin dilini değiştirebiliyorsunuz. Türkçe dil desteği mevcut. Bu şekilde Türkçeyi seçtiğiniz zaman yazı karakterleri aynı bildirim okuma ekranında olduğu gibi küçülüyor. Ondan dolayı çok fazla menüleri de karışık olmadığı için ben burada İngilizce seçeneğini seçtim. Ve gördüğünüz gibi menüleri daha göze hoş gelen bir yazı karakterine döndü. Yine alt kısımda da yazılım güncellemesiyle alakalı buradan bilgi alabiliyorsunuz. Sağ üst kısımdan da burada hedefinizi belirleyebiliyorsunuz. Uygulaması oldukça basit ve kullanışlı olmuş. Evet, genel olarak fiyat ve sonuç kısmına baktığımız zaman videoyu yayınladığım tarih itibariyle akıllı saatin üç yüz T L civarında bir fiyatı bulunuyor. Özellikle retro eski tarz görünümlü bir saat arıyorsanız üç farklı renk seçeneğiyle ve renkli ekranıyla bence oldukça tercih edilesi bir model olmuş. Burada Amazfit Retro modelinin titreşim özelliğinin olmamasından dolayı çoğu kişi bu akıllı saati tercih etmemişti. Amazfit Retro modelinin bir nevi renkli ekranlısı ve titreşim özelliği olan versiyonu olmuş Zeblaze markasının bu modeli. Özellikle Zeblaze markası da akıllı saat konusunda oldukça uzmanlaşmış bir marka. Saatin satın alma linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Yine Amazfit Retro modeli ve daha önce incelediğim saatlerin incelemelerini izlemek için de yukarıdaki i'ye basabilir veya açıklamalar kısmındaki oynatma listesine bakabilirsiniz. Son olarak video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.